Evet, iyi akşamlar, merhabalar. Bu akşam bu akşam Onur'la birlikteyiz.
Selamlar, iyi akşamlar.
Onur'la açıyoruz yayını. Geleneksel Kooper sofrasına oturmuş bulunuyoruz. Bir Beşiktaşlı, bir e, Fenerbahçeli olarak e, sofraya oturmak isteyen tüm taraftarlar e, burada kabul edilir, hoş görülür.
Camia fark etmeksizin.
Tabii tabii. Burada zaten e, şikayetçi olduğumuz, olmadığımız durum durumları konuşacağız. Bir e, ses denemesi yapıyorum. Sen de bir bir şey söyleyebilir misin?
Test diyeyim, test diyeyim. Duyabiliyor musun? Yayına gidiyorum ses.
Tamam, gayet iyi. Yayına gidiyor. Gayet temiz gidiyor. Kalite kontrolde yaptık. Bir yandan da Arsenal Paris mücadelesini yandan takip ediyoruz. Kooper izleyicilerine canlı buradan bildirimleri.
Bir yandan güzel maçlar var ya.
Güzel maçlar var. Ben hani Paris'e televizyonda açık. Ee, sende de başka şeyler varsa dönüyorsa ya da ee, anlık bilgilendirmeleri yaparız akşamla ilgili.
Ar- aynen. Arada bir update'leriz.
Ya eee, bu akşam ben gerçekten bir Beşiktaş taraftarı olarak çok doluyum. Yani
Ya ben burada e, sadece sana eşlik edeceğim. Bir yerden sonra iş dökülmeye doğru dönecek gibi geliyor. Tutmayın, yokuş aşağı gidiyorum şekli.
eee, yani şöyle izleyicileri de bilgilendirmek açısından şimdi bu akşam eee, Beşiktaşlı ve Fenerbahçeliler olarak toplandık, toplanacağız. Eee, kulüp başkanlarımızın, teknik direktörlerimizin, futbol takımlarımızın bize sezon başında verdiği beklentiyle şu ana kadarki e, olan kısmın bir değerlendirmesini yapacağız.
E, maç özelinde olmasa da bazı örnek maçlar üzerinden tabii ki. E, genel durumu konuşacağız. Ve ikimiz de, yani dördümüz de daha doğrusu, memnun olmadığımız durumlar olduğu için e, sofraya oturmuş bulunuyoruz. Ne sofrasıdır bu? Teknik direktör, kulüp başkanları, koyu saçma taraftar grupları. Bunların sofrasına an, yani şu an itibariyle oturmuş bulunmaktayız. Aperatiflerdeyiz.
Yani aslında kökünden kalitesiz futbol ortamı en büyük sıkıntı da.
Ya on, o gerçekten eee, son noktaya. Yani o kadar çok şey var ki kalitesiz futbola gelene kadar.
Bu, yani bu saydıkların hepsi bunun içinde bence.
Evet,
Yani taraftarından başkanına, takımlardan hocalara kadar.
kesinlikle.
Ama biz işte bu akşam yiyebildiğimiz kadarını yiyeceğiz. Yiyemediğimizi sonraya.
Ya kendi çapımızda burada kimseye hakaret etmeyeceğiz. Kimseyi zan altında bırakmayacağız. Kendi çapımızda bizim bizim kendi düşüncemize göre olması gerekeni, biz ne bekliyorduk, karşılığında ne gördük?
Tabii, tabii kesinlikle.
Bunları konuşacağız biraz. Bunları da konuşmak en doğal hakkımız. Biz bak, sen gidiyorsun kombine alıyorsun.
Kesinlikle.
Ben gidiyorum forma alıyorum yani. Biz bunları konuşabiliriz. Ne var bunda?
Karşılığında bir şey almak hakkımız olsa gerek yani.
Ha yani sen niye kombin alıyorsun abi? Sen her sene e, rezil futbol izleyip e, şampiyon olamayacağın senaryo için mi alıyorsun o kombineyi? Hayır. Sen güzel maçlar Avrupa'da mesela Lille'yi elemek istiyorsun. Ne bileyim e, Olympiakos'a elenmek istemiyorsun abi. Yani e,
Abi, çok ilginç bir tutku ya. Yani bir insanın hayatına yani kafayı boşaltmak için, stres atmak için kattığı bir etkinlik ancak bu kadar strese sokabilir insanı yani, daha fazla.
değil mi ya? Yok yok gerçekten.
Kesinlikle.
Ben de iki sene gittim. E, gitmemeye başlayınca da hani çok arındım yani. Arındığımı hissettim. Yani eee, Burak Yılmaz transferi olmuştu zaten. Benim ikinci senemin devre arasında.
Kır- Kırmızı çizgi.
Ben ben iki sene, üç sene ara verdim. E, Zaten bilen biliyor yani. Hiç takip etmedim, umurumda olmadı. Bu seneki gibi yani, bu seneye kıyasla. Tabii ki yani eee, bir şampiyonluk yaşadık mesela. Dillere destan yani. Hani dünyanın en bal şampiyonluğu. <laughs> Gittik onu kutladık tabii ki. Ama gerçekten böyle bir kafayı boşaltmıştım. Şimdi bu sene yani bu Van Bronckhorst'tur, yeni yönetimdir falan beni hakikaten umutlandırmıştı.
Ya şuna da şimdi tepki de gelebilir. Ya dur daha ne gördün işte bir Ajax mağlubiyeti falan da abi öyle değil işte. Yani benim umutlandığım kısım zaten başarı özelinde değildi. Benim umutlandığım kısım bu takımda gereksiz futbolcu olmayacak. Bu takımda gereksiz maaş verilmeyecek. Bunlara bir dakika bile süre verilmeyecek. Bu takım iyi futbol oynayacak. Kaybetse bile, Ajax'tan dört yese bile diyecekler ki yazık oldu yani dört kere geldiler dördü girdi. Beşiktaş çok iyi oynamıştı halbuki. Ben buna umutlanmıştım. Bu yüzdendir zaten isyanım.
Abi, yani sizin geçen sezon bittiğinde Beşiktaş için gerçekten oyuncu almaktan ziyade göndermenin çok büyük başarı olduğu bir yazdı bence.
Evet.
E, hakikaten umutlanmakta da haklısın. E, gönderilemeyen hani ben bir isim diyeyim, senin aklında belki birkaç isim vardır. E, gerçekten oynuyor olmaları hoca ile ilgili bir düşündürüyor gerçek bazen.
Ya evet. Yani tamam, başkan satamadı. Okey. Onu bir yere kadar anlarım. Çünkü ya onu da anlamam da aslında. Çünkü şöyle söyleyeyim sana. Biz Mitrovic diye bir adam aldık zamanında. Hatırlarsın belki. Lyon maçını e, penalt son penaltısını kaçıran adamdı zaten.
Evet.
Onun hani penaltıyı kaçırmasının dışında hani çok korkunç derecede çok kötü seviyede bir e, futbolcuydu. dört buçuk-beş arası bir şeye aldık biz onu ve gene aynı fiyatlara satmıştık. Yani dört-dört buçuğa satmıştık. Yani o onun bile satılabildiği bir piyasada ben zaten adam gönderememeyi de anlamam. Ee, ama şu şu yüzden anlarım.
Hı hı.
Çok adam gönderdiler. Yani e, Aboubakar falan ben gitmez diyordum mesela. Bir şekilde ikna ettiler. Bir senelik de olsa gene de gönderdiler. Yani boşluk açtılar.
A- Amartey bile gitti abi.
Amartey bile gitti gerçekten. Yani e, o yüzden hani bir iki tanesinin şey olmasını yönetim açısından anladım. Okey. Ya abi e, sen yanındaki pas atamayan adama neden beş dakikada olsa on dakikada olsa süre veriyorsun ya? Niye Ajax maçında on bir başlıyor abi bu adam? Ya o kadar abes ki Onana'nın Ajax maçında on bir başlaması.
Ya
Bak herkes Mustafa Hekimoğlu'na takıldı da ben en çok ona takıldım abi. Ne Onana'sı abi?
rotas rotasyon maçı değildir sanki ya Ajax maçı bir de bir yandan.
Bak onu geçiyorum. Daha ona geleceğim. Daha oralara bu şu an ben ısındırıyorum. Çıtır çerez atıyorum. Onur abiler gelene kadar. Daha geleceğim oralara. Onu boş ver abi. Ya sen defansif mi oynamak istiyorsun kardeşim? İşte orta sahayı güçlü mü tutmak istiyorsun? Yani Onana mıdır gerçekten? Ya Salih ne oldu? Ayağı mı koptu abi bu çocuğun? Salih niye?
Evet, bu kadar tutulmamasını sahibi çok şaşırıyorum ben ya.
Ya ger neden abi?
Ya o Onana'nın Onana ne veriyor olabilir de Salih veriyor olamaz mesela.
Ha mesela değil mi?
Yani ki Onana'nın verdik yani ver, verdiği diye saydığım şeyler gerçekten yanındakine attığı gerideki paslar. Onları zaten verir. Ki onun yanında daha neler neler verir yani. Al sen Türkiye Kupası finalinde golünü o Salih attı abi, senin kilit kilidi açan golü.
Evet. Kes-
Ne anlatıyorsun sen?
Kesinlikle katılıyorum abi.
Ya Ajax'tan dört yiyebilirsin abi. Önemli değil. Ajax'tan dört yiyebilirsin. Senin rakibin
Ya bu arada bu arada bu Ajax'tan dört yemeye edebilirsin ya.
ya gene de yiyebilirsin abi.
Yani gene de yiyebilirsin de.
Bak senin ya ona bak, o o eleştirinin o kısmına katılıyorum tabii ki. Ee, bizim yani birkaç sene önce karşılaştığımız Ajax'a göre çok çok daha kötü bir Ajax'tı. Ama şu yüzden diyorum.
Evet evet.
Şimdi ee, kendi rakiplerinle kıyasla. Abi sen Galatasaray senin rakibin değil mi? Young Boys'tan üç tane yedi bu, bu takım yani. Sen de Ajax'tan dört tane yiyebilirsin ne getiriyorum lafı.
Hı hı, anladım.
Okey ye. Ama bu kadar e, yanlış kadro seçimleriyle ya bu şut çekemediğin maçı yapma abi. Şut çekemediğin maç ne ya? Gerçekten biz Liverpool'dan sekiz yediğimizde bile iki üç tane şutumuz vardı ya. Bayern Münih'ten beş yedik. beş altı tane şutumuz vardı. Hatta karşı karşıya pozisyon var abi. Ye, yiyebilirsin dört tane, önemli değil. Yarın e, dandik bir takımdan da yiyebilirsin abi. Ben ne oynadığına bakarım. Nasıl tepki gösterdiğine bakarım. Artık çünkü olay gitmiş, maç gitmiş. Daha neyini konuşacağım yani.
Kesinlikle abi, yani dediğim gibi en basitinden işte Galatasaray maçı. Maç üç sıfır önde de olsan e, herhangi bir şekilde maç üç üçe gelebilir, üç yiyebilirsin, dört yiyebilirsin. Bunlar yaşanabilir.
Yaşanabilir.
Ama ama e, o yaşanırken senin ne yaşattığın da mevzu olduğu için.
Kesinlikle abi. Yani Galatasaray Kasımpaşa maçı ilk yarı üç tane gol, ikinci yarı tamamen Kasımpaşa'nın oynadığı bir maç. Şimdi Galatasaray taraftarı memnun mudur sence?
Kesinlikle.
Ama şöyle olmuş olsa ya abi geldik geldik. Biz yirmi tane geldik üç attık. Onlar üç geldi üç attı. Şansımıza tüküreyim. Neyse takım iyi be abi.
Aynen.
Takım bak şu, şu çocuğu da çok beğendim. Özellikle şu pozisyonda şöyle oldu. Ya bunları konuşturur. Ama sen hem üç sıfırdan üç üçe getirip hem ikinci yarı top oynamazsan o zaman
Onların da isabet düştü yok ikinci yarı diye biliyorum.
Doğrudur. Olabilir.
Abi yani.
Yani çünkü bambaşka iki yarılardı. Yani tam hatırlamıyorum var mı yok muydu şutu. Bakarız SofaScore'dan gerekiyorsa. Ama şey yani eee, olmaz abi. Yani bu şekilde bu durumlara düşmeyeceksin yani. Galatasaraylı bir taraftar da olsaydı aramızda Okan Buruk'u da bence sofrasına oturulmalı yani. Ben sana söyleyeyim, Fenerbahçe Fenerbahçe derbisi bir eee, yanılsama.
Tabii tabii.
Yani Mourinho'nun sıçışı mı Okan Buruk'un başarısı mı desen Mourinho'nun sıçışı derim ben.
Katılıyorum.
Ya Okan Buruk'u tabii ya Okan Buruk'un da okey yani üç tane attı deplasmanda, güzel e, değişiklikler yapmıştır, dokunmuştur oyuna ama daha çok bence Mourinho sıçtığı için oldu.
Ya ya Okan Buruk'un derbilere, yani bilmiyorum, özellikle Fenerbahçe deplasmanı mı, diğer maçları aynı şeyle takip etmediğim için yorumlayamıyorum. Ama hep bir e, ekstra bir planla geliyor yani genel olarak.
Hı hı. Hı hı.
E, işe yarıyor ya da yaramıyor ki bugüne kadar yaradı. E, o yüzden onun planının yanı sıra evet, e, Mourinho'nun da ki en çok analiziyle bilmem nesiyle ya da maçı okuyup maça müdahale etmesiyle e, konuşabileceğimiz hocanın böyle bir plana tuzağa düşmesi bir sonucu yani o derbi. Ama dediğin gibi bu e, aslında Galatasaray'ın kadrosunun derinlik sorununun ya da işte e, oyundaki akışkanlık sorununun bir çözüldüğü anlamına gelen bir maç değildi yani ki Kasımpaşa maçı da yani bir rotasyonla oyunun nereye gelebileceğini hemen gösterdi.
Değil. Evet, mesela Kasımpaşa belli ki çalışmış, taktiklerine, şeylerine bakmış, karşı taktik üretmiş. Çok güzel bir ikinci yarıyla yani Galatasaray dua etsin bu arada. Yani dört üç beş üç olmadığına.
Evet evet.
Ki zaten o üçüncü,
Yani far, fark üçgen oyundan kopmayan takımı ben tebrik ederim yani.
tabii tabii, bu sene e, sıkıntı çıkaracak gibi. Mesela ben aynı şeyi Eyüpspor için söyleyecektim.
Hı hı.
E, Beşiktaş maçında çok beğendim Eyüpspor'u. Yani şeyden bağımsız bakıyorum yani. E, neyse e, iyi oynadılar yani.
<laughs>
Hani iyi oynadılar gerçekten ve deplasmanda bence bir sıkıntı yaratacak.
Evet.
Evde zor yendik yani.
Kesinlikle katılıyorum abi. Yani e, bir de tabiri caizse hani kaşar topçunun olduğu, kaşar Süper Lig topçularının olduğu bir takım.
Hep bir sıkıntı potansiyeli taşıyordur.
Taşıyordur. Tabii tabii.
Bir de başlarının, tabii tabii.
Akhisar'da Makisar'da hatırlamıyor musun ya Bilal'i? elli yaşında şeyi gol kralı yapacaktı.
Evet evet. Kalede Oğuz Dağlaroğlu falan vardı.
Vallahi billahi belaydı ya. Ama şu anda gerçekten bak geçen de seninle sohbet ederken abi eskiden bir Anadolu kulüplerinde böyle karakterler vardı. İşte Galatasaray'a, Fener'e, Beşiktaş'a ne bileyim illaki sıkıntı çıkaran, işte Kayseri'de Kangele vardı, ne bileyim işte onların bir tane siyahi kalecisi vardı.
Hı hı.
Gol yemiyordu falan. Yani böyle aca- acayip acayip şeyler vardı.
Aynen.
Şimdi işte gerçekten bak bir Eyüpspor'da Eyüpspor'da işte Kasımpaşa, Masımpaşa. Yani üçüncü, dördüncü.
Ya bu arada hep aynı adamlardan bahsediyoruz aslında. Yani hep aynı adamlar farklı kulüplere transfer oluyorlar. Şu anda kulüp özelinde özelleşmiş, dediğin gibi kültleşmiş topçu yok yani.
Yok, yok yani. Hani varsa da e, şey yani şu an gelmiyor aklıma. Hadi zorlasak baksak dört beş tane falan buluruz. İşte o yüzden de doksan dokuza yüz iki bitiyor şampiyonluk yarışı abi.
Evet evet.
Yani ben geçen sene berbat bir ligdi yani şeyin haricinde. Yani şimdi sen Fenerbahçe taraftarsın. Senin için heyecanlı bir ligdi. Hani şeyleri falan bir kenara bırak yani o diğer yan etkenleri. Futbol anlamında baktığında son haftaya kadar götürdün üç üç puanlı.
Aa, yok, hiç, hiç öyle düşünmüyorum bu arada abi. Yani ligde böyle bir kopma olunca senin için de bir heyecan taşımıyor. Çünkü ne sen ne rakibin puan kaybetmeyecek gibi gidiyorsun zaten, anladın mı? Hani ya ulan ya ulan şimdi bu herif de gidecek, atıyorum.
Ha, o açıdan diyorsun sen. Anladım.
İşte Gençler Birliği deplasmanı var daha Galatasaray'ın. Anladın mı?
Hmm, öyle bir şey yok.
Ne olacak?
Evet.
Daha Kocaeli ile oynayacak bunlar falan tarzında bir şey olmadığı için şu anda. Yani diyorsun ki şuna üç atar, buna beş atar. Sen de öyle iki atarsın, bir atarsın, üç atarsın, neyse artık. Bir şekilde iki takım da yürüyor.
Evet.
O e, en keyifsizi yani açıkçası.
Valla doğru bak. O açıdan bakınca öyle. Yani şimdi de belki de derbinin kaybedilmesindeki hani taraftarın sizlerin verdiği tepkinin büyüklüğü belki de bu yüzden. Yani sen şimdi üç sıfır ya üç farklı yenemediğin takdirde Ali Sami Yen'de eee, tamamen dezavantajlı durumdasın. Çünkü
Tabii tabii. Yani başka bir Anadolu takımının puan almasını bekliyorsun şu anda yani.
ha, evet, Kasımpaşa tabii eee, Kasımpaşa maçı oldu.
Aksi durumda.
Sizin de Göztepe maçınız oldu. Böyle kaç tane maç olur bu sezon?
Aynen.
Ha, geçen seneki gibi olmaz belki. Bu sezon belki bir iki üç tane daha ekstradan kaybeder iki, iki takımda ya da üç takımda hani kim şampiyonluk yarışındaysa. Ama e, gene şey olmaz yani.
Ya doksan dokuz yüz iki olmaz da.
Yani maç, yani maç sayıları da düştüğü için hani ligden düşen takım arttığı için o kadar puan almak çok kolay olmaz ama yine seksen üstünde biter muhtemelen yani.
Ha, tabii tabii yani e, yine bir doksanı zorlar, seksen altı seksen yediler olur bence de. Ha, kim yarışır diyorsan valla o kısmını gerçekten o kadar bilemiyorum ki şu anda. Yani e, şimdi ben diyeceğim ben Beşiktaş'a hiç güvenmiyorum. Oradan sen çıkıp diyeceksin ki ya kardeşim sen ne anlatıyorsun? Şimdi hani e, Galatasaray'a dönsek Kasımpaşa'dan üç tane gol yiyor kırk beş dakikada. Yani harbiden hangi ikili yarışır e, bilmiyorum. Ha ama bence gene ikili olur. Yani ikinci devreden sonra falan.
Üçlü olmaz mı diyorsun?
Ya üçlü ya bilmiyorum. Üçlü bence olmaz.
Ben şöyle düşünüyorum abi. Fenerbahçe şu an oyun olarak o umudu vermiyor. Beşiktaş'la Galatasaray'da bence e, rotasyon olarak o umudu vermiyor.
Evet.
Hani devre arasına geldiğimizdeki puan durumu ve o puan durumundan sonra Beşiktaş ve Galatasaray'ın yapacağı takviyeler, belki olursa Fenerbahçe'nin ihtiyacına göre yapacağı takviyeler. Orası birazcık daha e, renk verecektir ilerisiyle ilgili. Bir de bizde lig hep e, böyle Şubat gibi Mart gibi artık küme düşme potasının da biraz şekil almasıyla, oraların kızışmasıyla daha çok başlıyor gibi geliyor bana.
Hmm.
E, orada birazcık daha sırıtacaktır ama şu anda ben üç takımı da şey görüyorum ya.
Yarışta olur diyorsun.
Sen biraz yani sen Beşiktaş söz konusu olunca biraz pesimist davranıyorsun ama ben üç takımı da görüyorum ya.
Ben Beşiktaş için aynısını söyleyemeyeceğim abi. Abi pesimist şöyle. Bu arada Selçuk gelmiş yayına. Hoş geldin. Eyvallah, sağ olasın. Ee, şu yüzden ya ben abi kötü futbol görmek istemiyorum ya. Yani Eyüpspor, Eyüpspor göze hoş gelen bir futbol oynayıp Beşiktaş deplasmanından çıktıktan sonra, kaybedip çıktıktan sonra işte benim tarafımdan, Beşiktaşlar tarafından Eyüp de iyi oynadı ha, helal olsun deniyorsa abi sen bunu kadrondaki futbolcularla hayli hayli yapman lazım ya. Kendi seviyene göre. Yani e, ben zaten geçen sene elli puan fark yemişiz.
Aynen.
Ben bu sene şampiyonluk falan beklemiyorum ki. Ha, gittin hayvan gibi para harcadın. Rafa Silva'ları, Immobile'leri aldın. Abi o zaman ya biraz daha harcasaydın e, ya da işte harcayacaktın satamadın, o zaman satabilseydin. Ya mesela işte şey diyorlar ya hani basında çıkan haberler mesela Onana ya da Chamberlain'den biri gitseydi Trippier Beşiktaş'taydı. Ya bak habere bak şimdi. Trippier'in Beşiktaş'ta olduğu senaryoyu bir düşünsene abi. Yani biz Trabzon'a bile belki de puan kaybetmeyecektik. Ajax'tan dört yemeyecektik belki. Trippier öyle bir adam yani benim gözümde.
Ya, evet, ya oyuna çok fark edecekti ya. Masuaku'nun e, ya Masuaku'nun yerine düşünüyoruz şu an Trippier'i, değil mi? İki beki de e, oynayabiliyor ama abi Masuaku'nun...
Tabii tabii. Tabii tabii masa yo yani şöyle hani e, belki e, Güç yani güçlü takımlarla oynadığın maçlarda Svensson yerine koyup Masuaku'yu ellemezsin ama Masuaku'nun defansif özelliği de çok zayıf. Ben kesinlikle sol beke koyarım. Net yani.
Abi Masuaku'nun yani alt eşiğiyle üst sınırı arasındaki şey çok açık. Yani hani bir futbolcu e, yani Necip mesela Beşiktaş'taki en basit örnek. Yani minimum beş buçuk oynar, maksimum yedi oynar, yedi buçuk oynar diyorsun ya.
Hı hı.
Abi Masuaku'nun bir buçukla sekiz arasında değişen bir böyle skalası var gibi.
Tabii tabii.
Hani üst yukarıda yukarıya yakın oynadığı zaman gerçekten Premier Lig beki gibi oynuyor.
Tabii tabii.
Aşağı yakın oynadığı zaman da hani bunu kim topçu yapmış dedirtiyor gerçekten yani.
Dedirtiyor da Premier Lig yani iyi oynadığı zaman da bence defansif özelliği o kadar iyi olan bir futbolcu değil gene de.
Atletizmiyle işte o işi daha çok yapan bir futbolcu.
Ha, evet, ko- koşma yetişme olayı var. Joao Mario alınacağına Trippier olabilirdi. Ya eee, olabilirdi. Eee Joao Mario için hala optimist kalmaya çalışacağım. Yani eee, gerçekten optimist kalmaya çalışacağım. Ama iki maçtır hiç beğenmiyorum. Yani Eyüp ve eee, Kayseri maçında hiç beğenmedim. Eee, şey Trabzon maçında çok beğenmiştim mesela. Ama bu iki maçtır hiç beğenmiyorum. Gene de biraz optimist kalacağım. Şöyle kalacağım. Takıma alışıyor. Kamp yani kampa girmedi, oyuncuları tanımıyor. Kimin nereye koşacağını tam çözemedi falan filan diye yani. O şekilde bir kendimi avutma sürecindeyim. Ama onun da soframa gelmesi yakındır yani, onu söyleyeyim. Yani
Ya öyle bir futbolcu ki hani eline düştüğünde o maliyetlerle falan denememek pek olmaz gibiydi.
bence de transfer olarak bence iyi transfer.
Ha, ama evet. Ama ilk ihtiyaç o muydu?
Ama işte
Hani beke öncelik verilmeli miydi? Yani o da olabilirdi.
yok. Ona da katılmam. Kanat bence daha öncelikliydi. Hani Joao Mario iyi bir kanattırı geçiyorum. Kanat transferi kesinlikle daha öncelikliydi.
Hı hı.
Çünkü abi biz Serdar Kurtuluş'la İsmail Köybaşı'yla falan şampiyon olmuş takımız yani. Beklerin öyle bir çok e, Türkiye Ligi'nde önemi yok açıkçası. Svensson, Masuaku, yani Svensson, Masuaku, Onur Bulut, e, Emirhan Topçu.
Doğru, o da doğru.
Sen bu dörtlüyle yani diğer kısımları halletseydin ra- rahat rahat şampiyon olurdun. Çünkü bu ligde önemli olan gol atman. Gol yememen değil yani.